İkimiz bir fidanız, güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanız, güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz.
Evet, gelenek bu. A Y D ve B M D başkanları oturum yaptığı zaman bu şarkıyla açıyoruz. Büyük alkışlarla A Y D Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Altaş ve B M D Başkanı Sinan Öncel'i sahneye davet ediyorum.
Kapanma kararı alıyorsunuz. Kendi aldığınız kapanmanın arkasından bir sürü kira sorunları, vergi sorunları ve istihdam gibi birçok unsuru da birlikte düşünmek zorundaydınız. Ama bu zorluklara rağmen biz o gün için halkımız ve çalışanlarımızın sağlığı açısından henüz pandemiyi tam tanımadığımız için bu kararı almak zorunda olduğumuzu hissettik ve aldık. İki buçuk aya yakın kapalı kaldık ve bu kapalı kalınan dönemde Avrupa'da ve Amerika'da görülmedik bir örnek sergiledik ve ciddi manada hiç kapalı kalınan dönemde kira alan A V M'miz olmadı. Birkaç tane çıksa da onları da uyardık ve ciddi manada kararımıza, tavsiye kararlarımıza uyuldu. E tabii şu var, Sinan Başkan'ı tenzih ediyorum, onunla çok ciddi bu konularda görüştük. Bir gözünüzü insanlar için verseniz bile zaten kördü derler. E, bu yaklaşımın bu şekilde algılanmamasını ve yapılan olayın ne kadar kıymetli olduğunun da bilinmesini istiyoruz ama bunun da bilindiği inancındayız açıkçası. bir Haziran'da açıldık. Aslında on bir Mayıs ama bir Haziran'da tam olarak açıldık. Pandeminin birinci açılışıydı. Açılıştan sonra kamuoyunda alışveriş merkezlerine karşı sanki pandemi e, yuvalarıymış gibi bir algı operasyonu yürütüldü. Ben buna çok açık algı operasyonu diyorum çünkü klima sistemlerimiz ve birçok hususta biz çok sıkı önlemler almış olmamıza rağmen ve alışveriş merkezlerindeki e, ciddi araştırmalarla vaka sayılarının çok düşük olmasına rağmen toplum genelinden e, yine de pandeminin sanki bizim oralardan yayılıyormuş gibi bir algı operasyonuyla karşı karşıya kaldık. Ve o dönemde dedik ki maske, mesafe, hijyen kurallarını ilk defa Sağlık Bakanlığı'na yazarak bunların zaten e, uygulanmasını sağlamaya çalıştık. Çünkü o dönemde dünyada bazı ülkelerde maskenin zorunlu olmaması gerektiği yönünde bile tartışmalar vardı. Bu hastalığın nasıl olduğu yönünde Alışveriş Merkezleri Derneği olarak, Yatırımcılar Derneği olarak araştırmalar yaptık ve bu araştırmalarda hijyenin çok önemli olduğunu, mesafenin çok önemli olduğunu, Katı e, dokunma ile değil, maalesef nefesle <clears throat> geçiyor olduğunu ve bunun da temasın yakın olmasıyla olduğunu ortaya koyduğumuz için de bu kuralların üzerine gittik. Daha sonra bu açılış sırasında da maske, mesafe, hijyeni en iyi uygulayan kurumlar biziz. Çünkü kurumsal yapıya sahibiz, birçok çalışanımız var ve bunları uygulamakta çok kolay e, ilerleyebiliyoruz. Onun için de çarşıdan, pazardan, birçok yerden biz daha güvenliyiz dedik.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız diyoruz ama şimdi gerçekte kayıpla kazancın bölüşülmesi konusunda bu geçtiğimiz on beş aylık dönemde sürekli böyle bir e, A Y D ve B M D arasında itişmeler oldu. Hani futbolda olur ya, formasını çeker. Hani nizami hareket denir. Bazen faulle hareketler olur.
Forma çekti mi faul yiyor hemen.
Yok ama nizami olan zaten formaları o yüzden esnettiler. Kredileri B D D K verilerine bakarsak perakende sektörü bazında yirmi Mart iki bin yirmi Mart e, itibariyle perakende sektörünün kullanmış olduğu kredi tutarı yüz on iki milyar iki yüz otuz bir milyon dokuz yüz yetmiş bin lira. yirmi bir Mart'a geldiğimizde ise yüz kırk dört milyar üç yüz doksan dört milyona çıkmış. Yani perakende sektörü kredileri bir yıl içinde pandemi süresince yüzde yirmi sekiz buçuk oranında artmış. Önceki gün tüm e, Bankalar Birliği'nin kredilerle ilgili yaptığı açıklamada kullanılan kredilerin sadece yüzde beşi yeniden yapılandırma kredisi olduğu açıklandı. Bu da demek oluyor ki perakende sektörü sürekli yeni kredi kullanıyor. Benim yorumum bu oldu. Şimdi yüz kırk dört milyarı bugünkü kurla, ortalama kurla demiyorum, bugünkü kurla çarptığımız zaman on yedi milyar dolara geliyor.
Şimdi hepimizin mülkü var. Kiracınız olabilir. Ve kiracınız diyor ki öyle oldu böyle oldu bir şey oldu, ben kirayı ödemiyorum dedi. Ne yaparsınız? Bizim bu dönemde yirmi beş milyar T L kira gelirimiz bizim varlık nedenimiz. Ve biz bunun on bir milyar T L'sini almadık.
yirmi beş milyarın on bir milyarını almadı.
Kaybettik. on bir milyarı biz kaybettik, almadık. Şimdi bu fedakarlığın nasıl paylaşıldığının herhalde global net bir örneğidir. Yani bizim, ha diyeceksiniz ki ya zaten çalışılmadı, az ciro yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Şimdi dünyada olan bir kazadan bahsediyorsunuz. Dünya çapında bir sorundan bahsediyorsunuz ve bu sorunun elbette yükünü paylaşarak kaldıracağız.
Yani ciro kirası veya e, bir takım ortak alan gider vesaire, bunlar zaten pandemiye bağlı değil. Bunlar e, Sinan Başkan'ın pandemiden de çok önce bahsettiği ciro meseleleri var. Bunlar pandemiyle ilgili hususlar değil. Bunlar bence bugünün konusu da değil. Şu, neden? Çünkü biz şu anda kaza yapmış bir arabamız var. Kendimiz bu kazadan canlı çıktık çok şükür. Ama daha hastaneye gidip röntgeni çekip kazanın hasarı, boyutu nedir'i tespit etmeye çalışıyoruz. Şu anda alışveriş merkezi yatırımcıları da bu kadar büyük fedakarlığı nasıl yaptılar? Birçoğunun borcu var. Aynı şekilde bu borçlar hem de döviz borçları. Dövizin günden güne Türkiye'deki seyrini hepiniz görüyorsunuz. Ve buna rağmen biz bunlarla, e, tabii biz de ağlama anlamında ağlarsak salonda mendil bulamazlar. E, mendil kalmaz, onun için hiç bunlara girmeyelim.
Biz olaya şöyle bakıyoruz. Bizim baktığımız konu e, her mülkün bir şerefiyesi var ve bu şerefiye çerçevesinde kiralanıyor. Şimdi bir alışveriş merkezinin metrekare kiralama bedeli yüz lira, diğerinin üç yüz lira, bir diğerinin beş yüz lira. Bu kiralamalar ve bu fiyatlamalar nasıl yapılıyor? Bu A V M'ye gelecek olan e, müşterinin harcama kapasitesi ortaya konarak yapıyor. Bir A kalite premium dediğimiz A kalite bir A V M'de metrekare fiyatı bin lirayken daha outlet tarzı şehir dışında olan bir A V M'nin yüz lira oluyor. Bunu belirleyen bu şerefiye. Şimdi yapılan indirim, hani A V M'ler A V M'lerin perakendeciye yapmış olduğu indirim bu şerefiye kaybı olarak biz görüyoruz. Çünkü biz bu kiralamaları yaparken buraya günde bu kadar turist gelecek, bu kadar harcama yapacak kişi başına, bu hesaplamalar doğrultusunda kira rakamları zaten çıkıyor. E, dolayısıyla buraya bu kadar turist gelmediği takdirde e, ister istemez buranın şerefiyesi düşüyor ve bu indirim ortaya çıkıyor. Bunun adı indirim değil. Bunun adı aslında olması gelen gelmeyen turist için feragat edilen rakam. Ki biz bu rakamın zaman zaman yetersiz olduğunu düşünüyoruz. Ki biz e, şunu söylüyoruz, hani destek olduk e, konusuna da bizim itirazımız var. İşin doğası bu. Biz sezon sonu müşterimize destek mi oluyoruz indirim yaparken? Hiç kimse biz perakende sektörü olarak bu yıl sonu, bu sezon sonu tüketiciye şu kadar destek olduk demiyoruz hiçbir zaman.
Ama başkanım, malı alıp, sizden malı alıp paketlettikten sonra indirim yapıyor musunuz?
Nasıl?
Sizden malı aldı, paketledi, çantasına koydu, yüz lira dedi.
Evet.
Sonra diyor musunuz ya kusura bakma bu yüz lira değil de elli lira ver bana diyor musunuz?
Bir mal tutmadığı takdirde başkanım, bütün perakendeci dostlarımız bilir.
Yani bu e, şöyle bir, bir cümleyle cevap verebilir miyim lütfen?
Bir ürün tutmadığı takdirde hemen indirime gireriz.
Çünkü şöyle e, bakın yat, ticaret niçin yapılır? Geriye o paranın dönüşünün hesabıyla yapılır. Başkan haklı. Diyor ki biz şu gerekçelerle girdik, bu gerekçeler olmadı. İndirim.
Biz de diyoruz ki biz alışveriş merkezi yatırımcıları olarak yaptığımız yatırımların on beş yıl, yirmi yıl içinde dönüşünü hesap etmiştik. Bugün herhangi bir A V M yatırımının seksen yıldan önce dönme şansı kalmadı.
Tamam, şimdi Sinan Başkanım.
Varın siz hesap edin.
Başkanım, şimdi siz A V M şu yaşadığımız dönemde yaşadığımız e, sıkıntılarda bakış açılarımız şuradan farklılık, e, farklılık taşıyor. Siz A V M'nin geriye dönüş hızını hesap ediyorsunuz. Biz ise yıllarca oluşturduğumuz marka yaşar mı, yaşa, yaşamaz mı? Hayat, ayakta kalabilecek miyiz, kalamaz mıyız? Bunun hesabı içerisindeyiz.
Ama perakendecinin yaptığı yatırım maksimum üç dört senede dönüyor başkan.
Bakın onu bir marka yatırımı minimum bir markanın marka olabilmesi için en az geçmesi gereken süre on beş ila yirmi yıl.
on yıl. Doğru.
Bir marka biz e, bir para bankadan kredi bulup bir binayı bir yıl içinde yapabilirsiniz.
Markayı demiyorum. Yapılan yatırımı söylüyorum.
Ama bir markanın oluşması, onun tüketicilerin zihninde yer etmesi ve sürekli devam eden bir algı yatırımıyla, reklam yatırımıyla minimum on beş yıl. Dolayısıyla e, bu, bu noktada bizim bakış açılarımızda önemli farklar var. İtirazımız var bir. Şu cümleye itirazımız var. Eşit olmayanlara eşit davranmak en büyük eşitsizliktir cümlesine itirazımız var. Zarar eden ve kapamak isteyen mağazaya ceza kesilmesine itirazımız var. Kira zamlarına bu dönemde itirazımız var. Bütün e, şu dönemde bütün sözleşmelerde kiralara zam yapıldı. Buna da itirazımız var. Ortak alan işletme giderleri, e, buna çok büyük itirazımız var.
Buralardaki bu sorunları da bu salondaki herhalde beni tanıyan birçok insan bilir ki adilane ve çok iyi niyetle çözmeye çalıştık. Mesela bir tane söz var. E, diyoruz ki kullanıyoruz. Ünlü bir hukukçu Jakobson o. E, eşitler arasındaki e, eşit olmayanlara eşit muamele en büyük adaletsizliktir. Eşitlik değil, adaletsizliktir. Nedeni şu. Ee, mesela bir A V M'deki alt katta temiz e, kunduracı Ahmet amcaya bu dönemde uygulayacağınız kira indirimiyle, çok açık söyleyeyim, Makro Center'a uygulayacağınız kira indirimi aynı olamaz. Bunları terzi dikişiyle her esnafın kendi durumuna göre yapmayı tercih ettik. Sebebi de adaletti. Eşitlik anlamında demiyorum. Eşitlik de haklı. Eşit davranma yöntemini biz burada adaletli davranmaya çevirdik ve eşit olanlara, eşit, eşit olmayanlara eşit bir muamelenin uygulanması en büyük adaletsizliktir sözünden hareket ettik ve bu yaptığımızın da açıkçası sonuç itibariyle doğru olduğunu, çünkü cadde mağazaları vesaire de kiralamalarda daha büyük sorunlar var. Şimdi birkaç cümleyle ben şunu toparlamak isterim.
Bu pandemi maalesef gerçekleşti ve ekonomi zaten e, Türkiye ekonomisi e, güzel bir ivme almıştı hatırlarsanız. Ocak ve Şubat'ta pandemi öncesinde bizim alışveriş e, merkezi yatırımcılarının ciro endeksinde enflasyondan arındırılmış rakamla yüzde on beşlerde bir sıçramaya başlamıştık. Eğer o devam etmiş olsaydı bugün bunların hiçbirini tartışmıyor olacaktık. Çünkü parakendeci mutlu ve çok kazanıyor olacaktı. Bize de kirasını rahat rahat iki bin on ikili yıllarda, on üçlü yıllarda, on beşli hatta son olarak oralarda ödemiş olacaktı. Şimdi bu başımıza geldi, ne yapalım? Bunu beraber kaldıracağız. Biz buralarda giriş sayılarını, ciroları, satışları, organizasyonları nasıl artıracağız? Ve bunları tartışmamız lazım. Yani insanları daha fazla bu A V M'lere nasıl getireceğiz? Bu getirdiğimiz yerlerde parakendecinin cirosunu nasıl artıracağız? Bu artışlardan da kira paylarının mümkün olduğu kadar kolay ödenmesini nasıl sağlayacağız? Bunları tartışmamız lazım ve bununla ilgili biz adımlar atıyoruz. Elektronik ortamda özellikle iletişim ağını iyi kullanmak, alışveriş merkezlerindeki fonksiyonları değiştirmek ve ben başkan olduğumdaki sloganım şuydu: alışveriş merkezlerini yaşam merkezlerine dönüştüreceğiz. Ama pandemi dolayısıyla maalesef aman yaşam merkezine dönüşmesin, gel, gelmeyin, gelip alışverişinizi yapın gidin demek zorunda kaldık. Ama bugün itibariyle tünelin ucunda ışığı gördük. E yine biz bu sektörde alışveriş merkezlerinin yaşam merkezlerine döndürülmesi ve parakendecimizin cirolarını çok iyi şekilde artırarak sorunların çözümüne odaklandık. Bu yönde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hatırlarsa başkanım on iki Mart'taki iki bin yirmideki konuşmada bu da geçer yahu diye ben e, konuşmuştum hatırlarsanız. Bu sıkıntılar da geçecek inşallah. Ama tabii geçerken bize e, akıllı insanlar olarak, aklımızı ön plana çıkaran insanlar olarak da e, bu zararlarımızı bizim minimumda tutarak ve pandemi sonrasında da daha güçlü ayakta kalabilecek şekilde de önlemlerimizi şimdiden almamız gerekiyor. Ben Sayın Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten kendisiyle fikir olarak ayrılıklarımız olmakla beraber medeni bir e, iletişimimiz var. E, bu da çok kıymetli. E, o bakımdan o dün bizim yemeğimize geldi, masamızı onurlandırdı. Ben de bugün onun yemeğine gideceğim. Dolayısıyla diyalogların da sürmesi, e, görüş ayrılıklarına rağmen insanların medeni bir şekilde tartışması da sektörümüzü e, daha yukarı taşıyan bir durum olduğunu söylüyorum. Kendisine teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim başkanım.
Peki, alkışlarla iki başkan. Bir fotoğraf alalım, bir fotoğraf alalım. İki başkana çok teşekkür ediyoruz.